Mahalleyi bölen karayolunun kot farkı kazalara sebebiyet veriyor. O da yetmezmiş gibi vatandaş karşıdan karşıya geçmekte zorlanıyor. Malatya'nın Akçadağ ilçesine bağlı Develi Mahallesi'ni şehirler arası karayolu bölüyor. Vatandaşlar karşıdan karşıya geçerken dakikalarca beklemekle kalmıyor, araçlar hızlı ilerlediği için can güvenlikleri de yok. Defalarca bölgeye trafik ışıkları konulması için müracaatta bulunsa da mahalle muhtarları herhangi bir gelişme yaşanmadı. Karayolunun kot farkı dolayısıyla da araçlar hızla gelip kazaların yaşanmasına sebebiyet veriyor.
Özellikle yolun düşmesi, iki tarafı da ışıklandırma koyması.
Hanım kızım, siyasiler yalan konuşuyor. Ben 76 yaşındayım kızım. Kimseye ne iftira ederim ne yalan konuşurum. O gün bugün hale inecek. Muhtarlarımız o geçen döneminde muhtar uğraşıyor. Bu adam da uğraşıyor bugün 5-6 aydır. Yok yok yok.
Bölgede üst geçit var ancak asansör olmadığı için yaşlı vatandaşlar merdiven çıkarken zorlanıyor. O nedenle üst geçidi de kullanamıyorlar.
Şimdi buraya bir üst geçit yapılmış, doğru mu kızım? E ben bu topalı bacağımla nasıl inip çıkacağım? Hayır, bir vatandaş bir hayvanlı, sözüm onu affedersin. Yularda tutup bahçesine gidiyor. Nasıl gidebilecek? E bunları zamanıyla düşünmeler gerekirdi ama düşünülmedi. Alt geçit olsa şimdi insan rahatlıkla emniyet içinde karşıya geçebilir. Doğru değil mi?
Köprü üst geçit, alt geçit olsaydı genelde insanların yaş gereği yaşlı bir kesim var burada. Genç bir kesim yok. Çıkamıyorlar, karşıya geçemiyorlar. Hayvan olan, hayvan almak isteyen alamıyor. Çünkü bahçeler hep diğer tarafta, yolu geçemiyorlar. Bir de yol gördüğünüz gibi böyle affedersiniz ama çöp kutusuna benziyor. Yol çok yüksek. Arabalardan geçen bizi göremiyor, biz yolcuyu göremiyoruz. İş gereği işimin önünü kapatıyor, aksatıyor. Köyümüz böyle elmas gibi parlasın istiyoruz. Neden böyle bir yolumuz tam da köyün ortasından geçiyor? Böyle çevre düzenlemesi olsa, yemyeşil olsa, çamlarımız, ağaçlarımız olsa. Köyümüz umutsuz, yaşlı dedim ama yaşlılarımız bizden ruhu daha genç. Umutsuz insan değiller. Hepsinin böyle plan projesi var. Ama işte her adım attığımızda bir şey önümüze set geliyor. Özellikle de bu yol. <laughs> Yolun düşmesini çok istiyoruz.